Harbi mi?
Açıklamasında ne yazıyor onu da okur musun?
Hoş gelmişsin ha.
Seve seve.
Bütün marabaların yolunu
Arkadaşlar
Kanka şu gelişe
bekledik.
yeni oyuncumuz Fade.
bak.
Türk kelle avcısı Fade, düşmanların sırlarını gasp etmek için saf kabus gücünü kullanır. Korkuyla uyum içinde çalışarak hedeflerini avlar ve hedeflerinin işini bitirmeden önce en büyük korkularını açığa çıkarır. Bu bir öncü karaktermiş bu arada. Öncüler ilerlemesi tehlikeli köşeleri aşabilmeleri için takımlarına olanak yaratır.
İlayda.
Efendim.
Ben dün Ferit'in yayında entry dedim bu karaktere. İnşallah rezil olmamış.
Duydum, duydum. Chat herkes <laughs> entry işareti.
Sana ve kardeşim Zelderler topuna 2 hediye abonelik verdi. Kesene bereket balım. Çok teşekkür ederiz desteğin için.
Ben kilitledim kanka.
VS atmayın, skill'leri deneyin diyorlar.
Herkesin bir korkusu var.
Tamam. Tamam. Ama önce birbirimizi vurup para kasmamız lazım ki skill'lerin hepsini alabilelim.
Hilelerde para yok, şey yok.
Oo! Onu senin yapman lazım galiba.
Tamam gel ya, başladı zaten.
Tamam, middeyim aynen. Ulti hero şey gösterelim.
At. Ulti atacağım, bekle, bekle.
Nerede?
Karanlık çöküyor. Ultim hazır.
Şu an ben ulti yedim. Hop.
Biri işaret.
Bak adım seslerini duyamıyorum Zelal'in.
Gözleri karardı. Yakala.
Şimdi ben sana ulti atayım.
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Sen göster chat'ine.
Aa bu ne?
Kabusa gömülün.
Zelal'e ulti attım. Şu an benim hiçbir şeyin sesini bak silah sesini falan duyamıyor olması lazım.
Aa. Silah sesini duyuyorum ama çok boğuk geliyor.
Ha böyle şey gibi.
Adım sesi yok.
Şu an beni alma ihtimali yok. Ya beni alır da. Tamam. Şimdi E atalım. E atıyorum. E'miz ne işe yarıyor görelim. Hop. E'yi attım, yerini gösteriyor bak Zelal'in. Nereye giderse o peşinden kuyruk
Oha.
Son 30 saniye.
çıkarıyor. Tamam. Şimdi sen bana E at.
Neredesin?
Lay lay lom galiba.
Biri işaretlendi.
Peki İlayda yazabilir miyim böyle?
Ya. Ya kanka.
Sanatsal çalış. <laughs>
Karanlık çöküyor. Ultim hazır.
E'yi atıp duvar arkasına mı geçelim?
Biri işaretlendi.
Dur bakayım. Zelal bir oyun içinden yüzümüzü gösterelim birbirimize.
Akıllarına gireceğiz.
Yaklaşsana.
Zayıflıkları orada gizli.
Tamam geliyorum.
Yok ebesinin nikahı. Spike'ı unuttuk.
Neredesin kız? Ha, direkt ESC oyun sonu evresi.
Geldim geldim.
Dur.
Oy!
Kanka çok lan.
Dur dur götünü görmem lazım.
Ben de götüne bakacağım. Ya hayır ilk ben
Hoş gelmişsin ha.
Önce ben
bakacağım.
Bütün marabaların
bakacağım.
Ya hayır önce ben, ne
yolunu bekledik.
<laughs> Ben bakayım, ben bakayım, ben bakayım, ben bakayım.
olur ben bakayım, ne olur ben bakayım. Kanka çok merak ettim. Üf, tamam.
Twerk yap.
Tam sıra sende.
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu bekledik.
Sana ve kardeşimden sonra bir hediye abonelik daha veriyorum ve kanala 10.
Kanka bunun götü yok ya. Buna bir tık alındım bak. Yani bir şimdi Viper'ın Reyna'nın götünü düşün.
hediye aboneliği veriyor. Teşekkür ederim. Evet kanka. Bu arada galiba 10 olduk.
Ben isterdim ki Türk karakterin Bir tık götü olsun.
8'miş tamam.
E attıktan sonra C atsana bir İlayda.
Oğlum çok güzel.
Tamam deneyelim.
Seni bulacağım.
Önce E.
Biri işaretlendi.
Sonra C.
Birini bulduk.
Kız dur. Hiçbir şey anlamadım ikimiz aynı anda attığımız için. Bir dur. Dur.
Can teşekkür ederim bana, hoş geldin.
Bekle. Şu gitsin ha. Önce E attım. Sonra C attım. Tamam, EC değil de bak kombosu ne bunun biliyor musun bence? EQ. Önce E ile yerini buluyor. Pardon, C ile yerini buluyoruz.
Neredesin?
Dur.
Biri bittiler.
Zelal'inki bitsin. Bak çıkamıyorum buradan. Görüyor musun? Alandan çıkamıyorum. Aynısını şimdi Zelal'e yapacağım. Zelal dur kanka. Şu gitsin. Önce C ile yerini bulup bulduktan sonra Q ile oraya hapsedemiyorum. Çünkü yerini tutturamadım.
Kanka hayır, ne yap biliyor musun? Önce E sonra C Q olabilir.
Nasıl ha?
E'yi bir duvar arkası deneyeceğim. Geç duvarın arkasına.
Niye öldüremedim?
Seni bulacağım. Biri işaretlendi.
Tam her türlü görüyor işte.
Aa, yap bak bak duvar arkası at bana E.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu oluyor mu? Kanka dur, duvar. Bir dakika.
Sovada nasıl bakalım?
Duvar içinden geçmiyor bunun galiba.
Hayır hayır, duvarın arkasındayken bana gelirse o şey beni görebiliyorsun. Sova'nınki gibi.
<laughs> Kanka Riot lütfen bunu <laughs> izlemesin. Peki C'yi şuradan şöyle versem. Yok, enayi gibi kalıyor. Şöyle yapacağız onu. Dur kanka. Görme beni bir dur. Hı, tamam.
Bir de ben bir şey deneyeceğim, bekle.
Ya C atsana hemen sonra.
Görme beni, git git.
İndi.
Yönlendirebiliyor muyum?
Gözleri karardı.
Aa dur o zaman. Zelal bir dursana orada.
Evet onu denedim. Basılı tut. Yönlendir. Ajan çok iyi.
Tamam. Ecelin süresi nasıl yani?
<laughs> Beni yakalayamadı ki.
Zor. Bir dakika bir daha git. Basılı tuttum kanka. Ana dur.
Basılı tutup mouse'u hareket ettir.
Dur! Kız bir dur! Kız bir dur! Tamam. Ben beceremiyormuşum.
Hadi gel Discord'a gidelim şimdi.
Tamam. Hadi.
Hadi.
Hadi. Tamam.
Hadi.